Robot duvarı geçmeye çalışırken güvenlik görevlisi onu durdurur. Pili neredeyse bitmek üzeredir. Bu yüzden bir elektrikli araç mağazasına yönelir. Mağaza müdürü onu bir insan sanarak gülümseyerek karşılar. Robot içeri girer girmez tamamen şarj edilmiş bir araba görür ve deli gibi ona doğru koşar. Ancak tam kapıyı açmak üzereyken pili tamamen biter ve yere yığılır. Müdür onun sadece aracın şasisini kontrol ettiğini sanır. Sevgiyle onu yerden kaldırıp arabanın içine oturtur ve arabanın özelliklerini anlatmaya başlar. Fakat robot bir anda güç kablosunu çıkarıp aracın şarj girişine takar. Sonra da koltuğa gömülür. Tamamen rahatlamış ve huzur içindedir. Müdür, adamın sadece aracın konforunun keyfini çıkardığını sanarak iç mekan kalitesinden bahsetmeye devam eder. Ancak tam o sırada robot tüm enerjiyi emdiği için aracın pili biter. Müdür, satış kulübünü suçlar ve adama bir sonraki aracı göstermeye başlar. Yeni araca gelir gelmez robot yine şarj girişini bulur ve kendini bağlar. O aracın pili de biter ve bu döngü böylece devam eder. Arabalar değişir. Robot tekrar tekrar bağlanır ve birer birer tüm arabaların şarjı tükenir. Sonunda tamamen şarj olduktan sonra hızla dışarı fırlar.